Selamun aleyküm. Kızımızla. Bugün gündemle alakalı, Fenerbahçemizin gündemiyle alakalı konuşmak istedim. Şu an Murat Aşık haberi 9000'i geçti diyor toplanan imza sayısı. Ama başkanımızın, yani efsane başkanımız Aziz Yıldırım'ın istemiş olduğu oy daha sağlanamadı. İnşallah sağlanır diyorum. Çünkü yani başka artık bu yönetimden kurtulmazsak maalesef başarı gelmiyor ve bu yönetiminde, mevcut yönetiminde zaten tek düşmanı Fenerbahçe taraftarı. Yani işte rakip takımlarla malum araları çok iyi, çok iyi dost. Hatta malum takımı tutan yöneticileri bile var. Maalesef üzülerek söylüyorum bunu. Ne diyeyim? Allah kurtarsın diyorum. Yaşa Fenerbahçe.